Fadime abla ve Ali İhsan abi ve Abdullah'ın bütün hayatında aslında temelde çok kıymetli bir yerdeler. Çünkü biz illa hep söylüyorum kan bağı konuşmuyoruz. Anne ve baba ve evlat.
Evet.
Yan yana bir arada birlikte sizi o kadar güzel anlatıyor ki.
Evet.
O kadar güzel anlatıyor ki varlığınızı.
Benim her şeyim bu hocam. Benim uğurum her şeyim.
Biraz anlatın aslında. Önce şunu anlatayım. Abdullah nasıl bir evlat?
Abdullah iyi bir evlat. Çok iyi bir evlat. Evet, benim uğurum. 16 sene benim çocuğum olmadı hocam. Bunu aldım, yazıldım. Hamile kalmışım.
Sonrasında.
Evet, bir kızımız oldu, bir oğlumuz oldu bundan sonra. Asla ayırdı yok. Asla ayırt olmadı. Abdullah asla. Hiç ayırt etmedik. Yani bir ben değil, benim akrabalarım, kendi amcaları, dayıları, teyzeleri, yengeleri, hiç kimse. Hiç kimse ayırt etmedi. Asla ayırdığımız olmadı. Ha öbürleri ha bu. Ayırt denilen hiçbir şey olmadı bizde.
Zaten biz bunu ayırt etmek için almadık ki.
Hiç.
Zaten bunu öz evlat diye aldık hocam.
Biz öz evlat diye aldık. Ben yani bir de şöyle hocam, ben evlatlık lafına çok bozuluyorum. Evlatlık necik ya? Benim bu evladım, ben nasıl evlatlık diyebilirim buna? Benim her şeyim.
Zaten bu kavramlar hayatta siz aile olduktan sonra sadece birer kavram olarak kalıyorlar bir tarafta. Ali İhsan abi sen de Abdullah'ı anlat isteyeceğim. Evlat ya. Nasıl bir evlat senin için?
Benim için gerçek evlat. Benim öbür evlatlarım, benim 3 tane evladım var. Hiç birbirinden ayırdığı yok. Üçü de aynı benim için. Hani evlatlık diyorlar ama bizim için evlatlık değil ki. Evlatlık diye biz almadık. Kendi evladımız diye aldık biz bu çocuğu. Yani aldık da diyemiyorum, biz kendimizin diye diyorum ben bu çocuğa.
Kendimizin. Çocuğa evlatlık demişler hocam, okuldan gelirdi anne. Yani ben evlatlıkmışım. Okuldan 3. sınıftan çocuk kaçıp kaçıp geliyor. Oğlum hayır diyemiyorum yani. Ben seni evlatlık aldım diyemiyorum. Benim kendimsin diyorum sen ya. Ben sana nasıl yani evlatlık diyeyim? Onu diyenlere boş ver derim. Ben yani kızıştığım günlerim oldu. Ben evlatlık görmedim yani. Asla evlatlık görmedim.
Bir gelin dönelim başa. Beraber de bir bakalım. Çok da güzel anlattı size haliyle, ailesini Abdullah. İlk kavuştuğunuz anı sorsam mesela, orada daha bebek.
Orada 3 aylık bebek. Hocam kucağıma aldım. Bir gülüyor, bir gülüyor bana. Böyle çocuk nasıl gülüyor, nasıl sarılıyor bana. Ben ağlıyorum, bu ağladı sonra. Ben ağlıyorum, bu çocuk ağladı. Yani çok zor geldi bana.
İlk karşılaşman Ali İhsan abi Abdullah'la.
İlk karşılaşmam işte yurda vardık, işte bize gösterdiler bebe.
Aldık kucağımıza. Aynı dedikleri gibi gülüyor.
Neşe verdi, neşe bize.
Neşe veriyor bize.
Neşe verdi, can verdi, kan verdi.
Evimize getirdik. Evimize bir çocuk ağlaması geldi. Yani anlatacak bir şey değil hocam.
O duygu,
Evet. O duygu bambaşka bir şey.
Yok, yüzler, gözler, bakışlar üçünüzde de ayrı ayrı anlatıyor zaten. Bir süreçten geçiyor Abdullah. Annesine ulaşıyor. Sonra babasının kim olduğunu bulmak için bir uğraş döneminde şu anda.
evet.
Siz onun bu süreciyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Destekliyor musunuz onu?
Destekliyorum hocam. Her zaman da desteklerim. Bulsun.
Hı hı.
Yani kökenini araştırsın, bulsun. Babanın kim olduğunu, anneyi bulduk.
Hı hı.
Anneyi bulduk, babasını da bulsun. Ne mutlu bize.
Hı hı hı.
Evet.
Canı gönülden desteklediğim bir süreç Fadime Hanım.
Canı gönülden de her zaman içinde desteklerim.
Hı hı.
Aynen hocam. Destekliyorum. Her zaman arkasındayım zaten.
Kendi de biliyor bunu. Her zaman arkasındayız biz.
Nasıl bir his Abdullah aralarında olmak?
Aralarında olmak çok güzel bir his. Çünkü ben bu aile kavramını onlardan öğrendim. Bir aile olmayı onlar öğretti bana. Şu an biraz vicdanlı veya iyi bir insansam onlar sayesinde iyi ve vicdanlı bir insan oldum.
Şey dedim bana ön sohbetimizde, onlar yanımızdayken de bunu yapabilelim. Beni hep iyiliğe yönlendirdiler.
Evet.
Sadece kendi hayatımıza değil, başka insanlara da iyi olmaya. Sizinle ilgili böyle konuşuyor Abdullah.
Evet.
İyi olmaya yönlendirdiler dedin. Tam onların yanındayken söylesene, ne demek istiyorsun orada tam?
Bana iyi bir insan olmayı öğrettiler. Ben şunu öğrendim. Yani kendim olarak şunu öğrendim. Bir insanı mutlu ettiğim zaman mutlu olabiliyorum. Bir insana bir şey yapabildiysem, bir insana bir şey katabildiysem, bir insanın yüzünü güldürebildiysem ben mutlu olabiliyorum. O üzgünse ben de üzülüyorum.
Sen şunu söylüyorsun, beni vicdanla yetiştirdiler. Beni empatiyle yetiştirdiler. Beni diğer insanların varlığına da dikkat ederek, değer vererek büyüttüler.